Yargı bir karar vermiş ama o karar isabetsiz bir karar.
Heh.
Bütün toplumun vicdanında.
Yargıdan oldu.
Bu aile birliği kalmamış, ayrılmışlar. on yıl geçmiş.
Evet.
Başkasıyla yaşıyor artık.
Başka biriyle ve ortak çocukları yok.
Evet.
Hani çocuğun korunması desek, aile birliği, teselli devam etsin.
Ben haklıyım.
Böyle bir şey de ortada yok. Çok vahim bir yargı kararı hatasız görüyoruz.
Evet.
Yani, yani.
İsabetsizlik. Fakat bir şey daha var. Tabii ki şimdi ben saygı gösteriyoruz. Fakat Ali Bey'in de yasal hakları var. Şimdi Ali Bey dışarı atmış olabilir. Ailesi atmış olabilir.
Attı.
Atmamış da olabilir. Ayrı yaşam başlamış olabilir. Dışarıda yaşıyor Ayşe Hanım. Başka bir evde yaşıyor olabilir. Fakat boşanmadan Kazım Bey'le ilişki yaşaması, bırakın aynı evde kalması, bir flört, bir gönül ilişkisi bile yaşaması Ali Bey'e tazminat hakkı doğurur.
İşte. Yani
Fakat burada da bir şeyin müjdesini verelim. on yıl olmuş. Bunu öğreneli on yıl olmuş.
on yıl oldu.
Artık bundan bir tazminat talebi hayır, mümkün değil.
artık bir şey olmaz. Peki Ayşe Hanım, ben en çok şuna takıldım ya. Düşünün, adamdan ayrılıyorsunuz. O da otururken e, karınızın yazdığı kitap geliyor. Başka kadına gitmiş. İşte otuz yıl senden çektim de şöyleydi.
Başka komşu götürmüş.
Başkası hani eşinize niye gitti?
İşte karını haklı işte yani.
Senden çektim şöyle oldu böyle oldu diyerek ona kitap gidiyor.
Komşudan gitmiş.
Yalnız eş de öfkeli değil, kitabı atmamış.
Ali Bey, sizle de konuştuk. Siz de boşanmak istiyorsunuz.
Çünkü kendi suçları da var da.
O zaman boşanmak istiyorsanız Ali Bey gelin buraya, biz sizi boşayalım, olur mu?
Yani yani.
Artık siz de rahat edin.
Oraya gelme şansım yok benim.
Gelirsiniz, gelirsiniz. Bekliyoruz sizi. Bekliyoruz. Yadigar Hanım gelin arayayım. Gelin gelin. Şimdi Yadigar Hanım'ı alalım.
Burada bir benim
Nasılsınız? Hoş geldiniz.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Sen de gelinini arıyorsun değil mi? Sen nereye gidiyorsun Ayşe Hanım?
Evet.
Otur sen. Otur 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 otur. Yadigar Hanım gel otur sen. Nasılsın? Hoş geldin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Sen elli beş yaşındasın Yadigar Hanım.
Evet, evet.
Ne zamandır yok gelinin?
Yayında.
on iki senedir yok.
on iki senedir.
Evet.
Çocuklar nerede?
Çocuklar benim yanımda. Ben bakıyorum çocuklara.
Kaç çocuğu var?
İki tane oğlu var.
İki oğlu kaç yaşındalar?
Biri on iki yaşında, bir tanesi on yaşında.
on iki ve on yaşında.
Evet.
Peki bu gelin niye gitti ya? Nereye gitti on iki yıl önce?
İlk büyük çocuğunu yirmi sekiz günlüke bıraktı.
yirmi sekiz günlükken. Bu arada gelinin fotoğrafı.
Evet. Evet.
Hı hı.
Ne olur Gülşah sesimi duy da gel ne olursun. Çocuğuna kucak aç yavrularına. Ben daha dayanamayayım. Ben hastayım Gülşah, kanser hastasıyım. Ben ölmeden gel ne olursun. Gel ben ölmeden gel. Gözüm göre göre gel.
Yadigar Hanım, neden gitti gelininiz? Ne oldu? yirmi sekiz günlükken mi gitti?
yirmi sekiz günlük büyük çocuğu bıraktı gitti.
Evet.
Ben çocuğu üç yaşına kadar baktım.
Siz baktınız hep çocuğa.
Ben baktım. Evet, doktora götürüyorum. Doktor bana dedi ki sen bunu çaldın mı, buldun mu, nereden aldın, bana soru soruyor.
E sen torunun ya.
Evet e, ama kimlik yok. Kimlik yok.
Kimlik çıkartamadınız.
Kimlik yok. Sonra valiliğe gittim. Valiliğe dedim ki ben dedim torunuma dedim bana dedim çaldın mı buldun mu diyorlar dedim. Ben bu çocuğu ne yapmam lazım diye sordum valiye. Bana dedi ki ne? Ben sana bir kağıt vereceğim, ya çocuğu yurda vereceğim ya da üzerine alacağım dedi bana.
Hı hı.
Vali bana bir kağıt verdi, çocuğu üzerime aldım. Ondan sonra bu çocuk geldi üç yaşına.
Peki babası nerede baba?
Baba da yanımızda.
Senle birlikte yaşıyor oğlun.
Baba da o zaman benimle yaşıyor.
Hı hı.
Gene yavlardım yakardım babasına, dedim ki ne bak. Bu, ben yetim büyüdüm, bu çocuk yetim büyümesin dedim buna. Ne olursa olsun bizim yanımıza gelsin, biziyle beraber dursun, çocuğuna sahip çıksın dedim.
Hı hı. Hı hı.
Rica ettim, yavlardım, yakardım. İnan başvurmadığım hiçbir yer kalmadı. Tekrar gittim kendim bunu Ankara'dan, babası tır şoförü.
Gelinin babası
Gelinimin babası tır. Gittim bunu Ankara'dan aldım. Giresun'a kendi yanıma getirdim.
getirdin sen.
He.
Peki bu gelin niye gitmişti?
Ya orayı fazla sö söylemek istemiyorum Esra Hanım.
Söyle sen. Söyle Yadigar.
Ona beynini yıkayan çok onu.
Kandırıyor. Başka adama mı gitti bu?
Evet. Yok, anası bırakmak istemedi. Anası çalışsın da bağa baksın istedi.
Ona baksın çocuklar ne olacak?
Ondan sonra bir daha geldi. Ben bunu aldım gittim bunu. Bu geldi bir çocuk daha yaptı. Onu da on beş günlüğe bıraktı. Tekrar vardı gitti.
Peki gelin nerede çalışıyordu?
Gazinoda çalışıyordu.
Gazinoda çalışıyordu gelin.
Gazinoda çalışıyordu, evet.
Yani gazinoda çalışmaya gidip kaçıyor, kaçıp gazinoda çalışıyordu.
Ana, anası onu alıyordu, ya, anası onun beynini yıkıyordu, anası bacıları alıp götürüyordu onu, gazinoda çalıştırıyordu. Anası bacıları yapıyordu.
E çalışıyor gazinoda, bir yandan da çocuklarına baksaydı.
So, so, bu çocukları da büyüttüm ben. Bu sefer e, eşim, rahmetli eşim, benim eşim öldü. Kanser hastasıydı, öldü. Bu çocuğu da üzerimize aldık.
on iki yaşında büyük olan, küçük olan on yaşında.
E, küçüğü de on yaşında. İkisini de biz bunların üzerimize aldık.
Hı hı.
İkisini de üzerimize aldık.
Peki baba ne yapıyor bu sırada?
E, e, oğlum bir daha evlilik yaptı. İkinci evliliğini yaptı oğlum.
Onlar resmi olarak boşandı oğlunla.
Değillerdi. O başkasıyla muameleliydi. Önceden bir evli...
O ne demek? Bir dakika, senin gelin başkasıyla resmi nikah.
İmam nikahlı oldu.
Evet.
E niye böyle şey yapıyor bu da? Senin oğlunda da hata.
Bu da atmıştı kapıya, atmıştı. Adam kapıya atmıştı da boşanmıyordu bundan.
E ne olacak, bir dava açsın, bir boşansın.
Adam at... Bir de yanında, bir de yanında küçük çocuk vardı. O çocuğu da ben baktım, ben büyüttüm.
Ha, onun ilk eşinden olan çocuğu.
Evet, onun ilk, ilk yaşında olan...
Onu da mı sana bıraktı?
Onu da ben baktım. Yemin ederim ben baktım. Bu sırtlarımda odun taşıdım da baktım.
Peki o git.
Gülşah Sılamı da al da gel. Gülşah Sılamı bırakma al da gel. Sana yalvarayım Gülşah ne olursun duy sesimi de gel.
Bak buraya seslen.
Sılamı da al da gel Gülşah. Ben yanıyorum, kanser hastasıyım Gülşah. Ben ölmeden çocuklarımı bir araya getirmek istiyorum Gülşah. Gel ha bu çocuklarına kucak aç. Bunlar bana soru soruyor. Veremiyorum, cevabını veremiyorum. Çocuklar bana soru soruyor da cevap veremiyorum. İnan gece.
Peki bir ah, Yadigar Hanım, ben şunu anlamıyorum. Yani bakın benim de oğlum var. Bir anne nasıl on iki yaşına kadar çocuğunu görmez ya? Nasıl bırakır babaanneye görmez? Aramıyor da mı? Arıyor mu? Ha? Anne diye.
Benim buraya çıkma nedenim, bunu arama nedenim. Benim eşim kanser hastasıydı, vefat etti. Şimdi ben de kanser hastasıyım, hastayım.
Ay.
Ben istiyorum yine ben ölmeden gözüm göre göre çocuklarının başına gelsin.
Ay Yadigar Hanım gelsene bir seslensene. Bir şey söyle, belki gelinin bizi izliyordur. Gel, hani senin seslenmen önemli.
Gülşah ben senin beni izlediğini biliyorum. Bak sana yalvarıyorum, çağırıyorum. Mehmet Can Çakır seni bekliyor Gülşah, gel bak. Gece beni uyumaya koymuyorlar, bana hesap soruyorlar. Kızım gel, ablalarını da al da gel. Ben demiyorum ki ne, bu başka adamdan demiyorum, onu da çok seviyorum. Biliyorsun onu da ben büyüttüm Gülşah.
O nerede? O onun yanında mı öteki çocuk?
O da onun, yan, o onun yanında. O onun yanında.
O onun yanında. Bu iki çocuğu bıraktı, hiç konuşmuyor mu? Çocukları aramıyor mu?
Yok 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 yok. Hiç konuşmuyor. Hiç konuşmuyor onlarla. Hiç konuşmuyor.
Gelse verecek misin çocukları?
Benim yanımda bakacak, benim gözetim altında çocuklarına gelsin. Ben ona demeyeyim ki gel de beni bak demiyorum. Bana ekmek getir demiyorum.
Hı hı.
Gelsin çocuklarına bir çocuklar bir akşam ben bazen ne ne diyorum ağlayayım da bana gel ya büyük olan değil. Babaanne diyor sen ne etme sen ne ettin mi diyor, ben ağlayayım zoruma gidiyor benim diyor.
Ay.
Gece ben inan var ya bak ilaç alıyorum, çok ağır ilaçlar alıyorum, kalkamıyorum.
Ne kanseri oldun sen?
Ben de akciğer kanseriyim ya başla, evet.
Akciğer kanserisin.
Ben evet.
Kemoterapi mi alıyorsun ha?
Diyalize de giriyorum, benim böbreklerimden de rahatsızım, diyalize de giriyorum. Şeker hastasıyım, günde altmış ünite insülin kullanıyorum. Ama ben istiyorum ki ölmeden o çocukların üçünü bir araya getirsin.
Hı hı.
Yani ben de göreyim onu. Onu da çok seviyorum.
Yadigar Hanım, zamanımız kısa kalmış.
Çok seviyorum.
Seslenin bir daha. Gelin Gülşah Hanım, gelin sizi bekliyoruz. Bakın çocuklar sizin bakımınıza muhtaç. Babaannemiz hastalanmış ve sizin geliyor olmanız çok önemli. Bakın çocuklar sizi özlemiş. Sizin anneliğinize ihtiyaçları var.
Gülşah ne olursun al, kızını da al da gel. Onların ablasını yanına getir Gülşah.
Sana yalvarıyorum bak, ben sana yalvarıyorum, ben ölmeden gel. Çocuklarımız analık eline kalmasın bak Gülşah. Eşim öldükten sonra analık bu çocuklara çok dayak attı. İşkence etti Gülşah. Bak ben çocuklarını banyo yaptıramıyorum, korkuyor.
Tamam. Yadigar Hanımcığım dur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.